Ya evet, aşk çok güzel bir soru bu. Ve ben şimdi size kısa bir şekilde kendi fikrime göre özetleyeceğim. Bence aşk kelimesini en güzel anlatan antikada eski Yunanlardı. Bunların üç boyutu vardı. Birisi bedensel olarak eros kelimesi kullanıyorlar. İkincisi daha çok psikolojik, düşünce fikirlere onun boyutunda olan buna filia deniliyor. Üçüncü boyutta ise agape. Bu üç kelimeyi gerçekten çok güzel anlatıyor ve bence zaten esas problemler de buradan kaynaklanıyor. Bu üç boyuttaki olan şartları biz bir insanda bütünleştirmeye çalışıyoruz ve bütün sorunlarımız oradan kaynaklanıyor. Şimdi bedensel boyutta olan eros dediğimiz o kelimede aşkı biz karşı tarafta bir kimyasal reaksiyon olarak yaşıyoruz. Hani olur ya böyle bazen bir insanı görürsün, dersin ki wow, işte o kadar çekim vardır arada, yani o insanı o kadar istersin ki, arzularsın ki içinde böyle bütün bir yani kimyasal bir reaksiyon olur. Bu zaten 2 sene boyu insanda mevcuttur. Bunu da zaten doğa yapmıştır ve doğa öyle mükemmel bir mekanizma oluşturmuş ki hani ileride geleceği sağlayabilmek için en uygun partnerini sana algıladığın yol, yani algılama yollarından sana göstermekte. Yani sen bir insanı görüyorsun, görmekle beraber kokluyorsun, hissediyorsun, dokunduğun zaman da o kimyasal reaksiyonlar sana bu insanın doğru partner olduğunu göstermekte. Tabii şimdi böyle insanların çocuklarına bakarsan da gerçekten çok sağlıklı çocuklar olur. Hani birbirini arzulayan kişilerin de karşılıklı olarak yani sevgi, aşk ürünü dediğimiz bebekler de hakikaten çok güzel olur ve sağlıklı olur. Şimdi ikinci boyut daha var. Bir insana düşünce olarak yani ona aşık olursan, hani bir insanla farklı boyutlara girersin. Hani şey olarak felsefeye dalırsın, işte ideallerini anlatırsın ve bu karşı taraftaki insan da seni anlar. Genelde bu iş hayatında, arkadaşlığında olur. Yani bu insana sırf o kafa yapısından dolayı seversin. Üçüncüsü ise ruh aleminde. Hani olur ya bazen bir insanı gördüğün zaman bu insanı nereden tanıdığını bilmeden bile bir insana bağlı olursun. Yani o insan seni öyle bir çeker ki mıknatıs çeker gibi. Fakat kendini anlatamazsın. Yani bu bedensel çekim değildir. Daha ziyade ruh alemlerinde olan bir boyutta. Yani daha çok böyle işte dini yönü olabilir, felsefe olabilir. Yani böyle bakarsın, gözlerine dalarsın ve bu insan ne yaparsa yapsın sen bu insanı affedersin. Senin canını da yaksa bu insana nedense kızamazsın.
Bizim esas problemimiz işte bu üç boyutu her zaman bir insanda aradığımızdan dolayı tamamıyla problemler yaşıyoruz. Yani bizim evlendiğimiz kişi mesela veya partner olarak seçtiğimiz kişi bize bazı hani ilk 2 sene her şey çok güzel. Karşı tarafı görüyorsun, çekiyorsun, hoşlanıyorsun, beraber huzur duyuyorsun. Yani onunla yemek yiyorsun, içiyorsun, cinselliğini harika bir şekilde yaşıyorsun ve hiçbir problemin yok. Fakat 2 sene sonra tabii bu reaksiyon azalmaya başladığı zaman karşı taraftan farklı beklentilerimiz oluyor. Yani illa bizi anlasın diyoruz. Bizim düşünce tarzımızı karşı taraftan bekliyoruz. İşte mesele de bu. Yani biz insanların bunu beklemeye başladığımız zaman tabii öfkeleniyoruz, kızmaya başlıyoruz. Çünkü her insan farklıdır yani. Her insan tabii koşullara göre, şartlara göre de geliştiği için bir insan mesela dışarıda çalıştığı zaman daha farklı şeyler görür. Birisi evde oturduğu zaman daha değişik şeyler görür. Şimdi sen iki taraftan da yaşadığın bu tecrübelere göre yılların birikimiyle beraber nasıl yani bu insandan farklı düşünceleri bekleyebilirsin? Olmuyor bu işler. Yani bunun için zaten genelde arkadaşlarımız olur. İşte iş ortaklarımız olur ve aslında biz bunu partnerimizden beklemesek daha çok huzurlu oluruz. Hani bazen böyle erkekler der ya, hani aklıma şimdi erkeklerin sözü genelde gelir bana müvekkil olarak geldikleri zaman, ben sadece eve gidip de yemek istiyorum, içmek istiyorum, yatmak istiyorum ve sadece sevgi arıyorum diyorlar. Yani bu üçünü. Ve hakikaten yani bu insan gündüz tamamen böyle yorulduğu zaman, iş hayatında yorulmaya başladığı zaman yani aradığı bu şefkati bu şekilde anlatmaya çalışıyor. Biz kadınlar tabii tamamıyla alınıyoruz. Nasıl olur? Beni otel olarak kullanıyor. Beni hiç ciddiye almıyor, görmüyor, etmiyor. Tamam da entelektüel boyutta çoğu zaman anlaşamadığımızdan dolayı sohbete de girmeye başladığımız zaman farklı şeylerden bahsediyoruz. Yani anlatmak istediğim şu. İlla neden bu beklentimiz olsun ki? Yani bazen insanı olduğu gibi kabul edeceksin, fazla da yormayacaksın. Eve geldiği zaman tartışsan da yani bir şekilde karşı tarafın farklı algıladığını, düşündüğünü onu bir anlamamız gerekiyor. Ama bunu her yani zannedersem hepimiz yaşıyoruz. Yani ben dahil, biz de yani görüyoruz bunları, yaşıyoruz. Bu beklentilerimiz var. İlla bu karşı taraf sadece bedensel olarak değil, beni beyinsel olarak anlamasını istiyoruz. Sonra bir de spiritüel boyutu var. Hani o insan mesela bazen böyle belirli bir yaşa gelirsin, bir şeyler olur, yaşarsın ve artık sana bunlar yetmiyor. Yani kendini böyle daha böyle entelektüel de değil, daha spiritüel boyutları açmaya çalışıyorsun. Yani bunlar genelde çok gelişmiş ruhlar, yani bunları yapan. Tabii ki evlendiğin partner illa senin gibi gelişmiş değil.
Yani onun farklı ilgi alanları var, seninki farklı. Evlilik içinde bile insanlar farklı gelişebiliyor. Çünkü hobileri başka, yaşam tarzı başka, çocuklarla ilgilendiği zaman her şey çok daha farklı. Dolayısıyla bizim aslında bu kadar fazla beklentimiz olduğundan dolayı sürekli ilişkilerimizde problemler yaşıyoruz. Aslında bunu bilinçli bir şekilde anlamaya çalışsak belki birçok şeyler de kendiliğinden çözülür. O yüzden elbette yani bir insan illaki yani bu üç boyutu da bir kişide görmek ister. İllaki der ki hepsini bulmak istiyorum bir kişide. Ama işte zor, çok zor bu işleri bulmak. Ve zannedersem de zaten anlamı da bu değil yani. Bizim bu hayata bir kişide her şeyi birden yaşamamız için doğmadık. Biz bu hayatı okul olarak yaşamak için geldik. Biz bu dünyaya geldiğimizde çok çok tecrübeler yaşamamız için geldik. Yani bunları hepsini bir kişide bulmaya başladığın zaman sen zaten dışarıya karşı izole oluyorsun. Artık gerek kalmıyor. Nasıl olsa partnerim beni anlıyor diyorsun. Her şeyi onunla yaşıyorsun. O zaman ne anlamı kaldı ki senin hayatın? Haliyle kavga yapacaksın, tartışacaksın, birbirini yeri geldiğinde kıracaksın, daha sonra barışacaksın, sevgi dolu beraber olacaksın. Ama ben bunu her zaman söylüyorum. Elbette kavgalar olur, tartışmalar da olur. Fakat bir durumda evliliği bence derhal bitirilmeli. O da bedensel boyutunda artık o karşılıklı olarak arzumuz kalmadıysa, adam veya kadına artık yani dayanamıyorsak, tahammül edemiyorsak, bize itici geliyorsa, sevmiyorsak, daha doğrusu yani ben seni sevmiyorum diyebiliyorsan bu insanı orada bence derhal bitirmeniz gerekiyor. Neden? Yani insan tamam kendini tekrar partnerine de aşık olabilir. Evet olabilir. Ama birçok evliliklerde ben bunun ölü olduğunu görüyorum. Bu evliliklerde zulüm çok büyüktür. Yani sen gene entelektüel boyutunu dostlarda, arkadaşlarda, dışarıda bulabilirsin. Sen spiritüel aleminde de yeri geldiğinde fikirlerine saygı gösteren, seni anlayan insanları bulabilirsin. Fakat evde artık bedensel olarak o kimya yoksa, artık o partnerin sana çekici gelmiyorsa, buna yaklaşmak istemiyorsan, orada beraber yemek yemeyi, ondan bakın yani sana bakmasını bile artık istemiyorsan, çekemiyorsan bunu bitireceksin. Çünkü öyle bir hayat zulümdür ve zulümü de hiç kimse çekmek mecburiyetine değil. Dolayısıyla ben her zaman söylüyorum, en güzel, en sağlıklı evlilikler yine de her şeye rağmen aşk evlilikleri. Yani belirli bir kimyaya çektiğimiz zaman, gördüğümüz zaman en güzel evlilikler yine bunlardır. Belki bazen kısa vadeli olabilirler, olabilir, her şey olabilir. Fakat en azından o kısa vadede bile mutlu oluyorsun.
Yani hiçbir insan diğer insanı sevmeden, yani bedensel olarak çekmediği müddetçe, tiksindiği an bu insanı çekmek mecburiyetinde değil. Artık öyle bir ortamda yaşıyoruz ki çok şükür boşanma imkanlarımız var ve toplum da yani bize artık eskisi gibi hor görmüyor bunları yaptığımız zaman. Fakat bizim kafamızdaki o sınırları biraz aşsak daha kolay olacak. Yani bunları o anda yani çekemiyorsan hiç gerek yok. Çünkü bu sefer ne oluyor? Dışarılara çıkıyorsun. Dışarılarda aldatmalara giriyorsun. Bu sadece erkek için değil, kadın için de geçerli. Yani kadın da aynı zaman aldatıyor. Zannetmiyorsun sadece erkekler aldatıyor. Kimle aldatıyor? Yani aldatacak kalkıp da herhangi bir kuklayla aldatmıyor ki. Sonuçta o da bir kadın. Çoğu zaman bunlar da evli veya partnerleri olan insanlar. Ama çoğu zaman da aldatmalarda şunu görüyorum. Gerçekten o bedensel çekim kalmamış. Evi artık otel niyetine kullanıyorsunuz. Mutsuzsunuz ve sadece çocuklar için berabersiniz. Ama bence bunu hiç bir insan çekmemesi lazım. Yani her zaman her gün şu soruyu soracaksın kendine. Benim partnerim beni bedensel olarak hala bir şekilde çekiyor mu? Yani eğer bu soruya artık hayır diyorsanız o zaman artık bu evliliği veya partner ilişkinizi bitirme zamanı geldi. Veya iyi bir şeye gidip, psikoloğa gidip de belki de ilişkiyi kurtarabilirseniz en güzel yolu budur. Çünkü sonuç itibariyle çocuklar da var. Fakat bu olay da bittiyse eğer çocuklara da iyilik yapmıyorsunuz, onlara da kötü örnek oluyorsunuz ve bunların da daha sonra kötü ilişkiler yaşamalarına sebep oluyorsunuz. Bu çok önemli bir konu ve bu konuya da zaten ileriye dönük tekrar bir video çekeceğim. Daha detaylı bir şekilde ve bu aşk kelimesini bence bir güzel bir anlayalım. Fazla beklentilerimiz de olmasın. Beklentimizden de çok daha az da yaşamamamız gerekiyor. Yani güzel, huzurlu bu üç boyuta da layık insanlarla beraber olmamız şart bence hayatta. Güzel aşkları yaşayabilmek için. Çünkü aşk sadece beden değildir, sadece beyin değildir ve sadece de ruh değildir. Yani bu her alanda da hayatımızı aşkı buluyoruz yani çeşitli insanlarda. Ama en önemlisi bedensel olarak tabii ki sadakat her şeyden üstündür. Yani o açıdan evet, bugünkü klibim bu kadardır. Umarım da herhangi bir şekilde size de faydalı olur. Ve mutlaka bana bu klibin altında yorumlarınızı bırakın. İleriye dönük başka kliplerde de onları tekrar ele alacağız. İyi günler.